Zamana Karşı'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle e, Büyücünün Gazabı adlı filmimize sizi gü- güldürmeye çalışacağız. İyi seyirler.
Kanka. Yarın pikniğe gidelim mi?
Efendim kanka. Gidelim kanka. Nereye gideceğiz?
Ben gideceğimiz yeri biliyorum. Gel.
Nereye?
Bu taraflarda bir yerlerde. Hatta tamamını göstereyim. Takip et.
Nasıl? Ama yolda kaybolmayalım abi.
Yok, kaybolmayız. Çiçek koydum ya. Bak burası.
Güzel alanmış.
Tamam, yarın gidelim kamp yapalım. Hadi yatalım.
Tamam hadi. Hazırlıkları yapmayacağız mı?
Yatacağız. Aa, yapacağız. Aa.
Hadi gel abi.
Geldim.
Uyuyalım da yarın sabah erken kalkarız.
Evet.
Hadi. Hadi.
Yat yat.
Hadi.
Aa.
Ay, ay. Abi çok güzel uykuydu ya.
Evet ya. Hadi pikniğe hazırlanalım da.
Hadi. Aynen.
Hı, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Aa, bir tane ok işareti var. Neyse bana. Sonra inceleriz.
Aynen abi. Keşfimizi sonra yaparız. İlk bir pikniğimizi gidelim. Yemeğimizi yiyelim. Göbeği dolduralım hadi.
Evet. Şelale var herhalde burada. Öyle duydum.
Ha, güzel yıkanırız yani. Banyo, banyo yeri de çıktı.
Aa, harbi şelale varmış. Küçücük ama olsun. Yine de olur.
Olsun. Hani bak boyum giriyorsa yeter.
Hadi az.
Vücudum giriyorsa yeter. Aynen yetiyor. Ha, burası mı?
Gel hadi abi. Evet burası. Güzel.
O zaman biz hadi kurulalım.
Hadi kurulalım.
Kuru.
Ya çekirge, ya çekirge şurada çok ses var ya.
Çekirge.
Git kontrol etsene.
Tamam usta ya. Canın sağ olsun, gidip bir bakayım. Yine kesin insanlardır usta.
Yavrum sen daha oraya çıkamıyorsun. Hadi beni bekliyorum.
Al işte.
Aleykümselam.
Za- yine iki tane grup insan gelmiş ya. Çekir.
Tamam, hadi gidiyoruz.
Yürü çekirge. Dur şu toprağı kıralım çekirge ya.
Çekirge, çekirge yadır.
Sana da çekirge diyesim tuttu usta, kusura bakma.
Ne lan gücü? Evet benim adım Name.
Hey insanlar!
Ne lan? Hey insanlar, ben geldim. Oo.
Ne oluyor lan? O kim?
Benim adım Name.
Rabbe mi?
Buralara durmak yasaktır. Buraların
Ne oluyor?
Ben buraların, ben buraların Fatih'iyim.
yerlerimizden sorulur.
Buraları uzun zaman önce dedemin amcaoğlunun kardeşinin dedesinin e,
Bu benim ustam.
Oğlum siz kime konuşuyorsunuz?
onun amcaoğlunun.
<laughs> Kime söylüyorsun?
Siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Aziz attılar.
Yürüyün lan.
Sen kime şekil
Siz kime dayılanıyorsunuz lan?
Sen benim oğlum bize.
Siz kime dayılanıyorsunuz?
Sen kime şekil yapıyorsun oğlum?
Oğlum sizi geberteceğiz. Siz kimsiniz burayı kırıyorsunuz?
Abi kaç, abi kaç, kaç abi, bunlar bizi öper.
Lan ne?
Abi kaç, koş.
Allah!
Gel gel gel.
Koş abi.
Oğlum bitireceğim sizi lan.
Koş koş.
Bitireceğiz lan.
Koş. Abi koş.
Allahu Akbar is coming.
Tüm gece böyle savaşmışlardı.
Hmm.
En, en son savaş bitmişti.
Ne kapışma yaptık be.
Abi aynen abi, ne kapışma yaptık ya. Hadi biraz yemek yiyelim al.
Gözüm, gözüme vurdular. Aman aman. Tatlıymış.
Çok güzeldi ya.
Hmm, çok güzeldi.
Aynen.
Şöyle bir masa yapmayı deneyeceğim de. Oldu. Yes. Artık bir piknik alanımız oldu.
Aynen.
Ha. Eve gidip yatalım mı yoksa burada mı yatacağız?
Burada yatalım ya. Şöyle küçük bir yer. Şöyle şurayı yayılalım ya.
Yataklarımız yok. Dur ben yatak yapmaya çalışacağım. Çok da yatağa benzemedi ama. Şöyle
Yapalım abi yani. Tahtadan yatak en fazla böyle oluyor.
bir kişilik yatak oldu.
Ya sen oraya yat, ben de şurada şu masanın üstüne kıvrılırım.
Sana da yapacağım.
Abi burada sıkıştım ben.
Sana da yapacağım, dur.
Tamam ben böyle iyiyim. Burası güzel. Sıkıştım ben burada zaten.
Hı.
Neyse abi tamam uyuyalım ya. Gerek yok, sen oraya yat.
Tamam.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Çok güzel bir uyku geçiriyorlardı.
İyi geceler.
Bakalım büyücü ve yardımcısı ne yapıyordu?
Evet usta.
Ha, efendim.
Onları patlatmamıza daha on beş dakika var. Gidene kadar bir tane konuşma yapabilir miyim? Lütfen usta, lütfen.
Yap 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 yap.
Bu kazmalarla abi dur. Daha romantik olsun.
Tamam.
Bu kazmalarla. Bu kulehlerle. T N T ve çakmaklarla. Şimdi gidip onları patlatacağız. Usta unutma ki büyücü dediğin Leonardo da Vinci'dir. Büyücüdür. Fanatix'tir. Michael'dır. Orta kaşlı Şerafettin'dir. En önemlisi Allah. Bulamadım. En önemlisi ne? En önemlisi Mahmut'tur. Kendini öldürür ama büyücüdür. Korkunçluğunu her yere yayar. Şimdi usta gidelim ve gücümüzü gösterelim. Senin dediğin gibi görünmezliklerimizi içelim usta.
Görünmezlikler içelim ki şunların yanında patlatalım. Usta gel buradan çıkalım, yanında dibine girince içeriz.
İkisini beraber kullanalım.
Tamam.
Yani bir tane atalım, sonra o biterse bir daha atarız. Hadi at.
Usta senin ee, elinde bir, iki, üç.
Sen yanıma gel. Bir dakika. Kafanı yerim mi? At. Ben attım.
Ben mi atayım? Tamam sen at.
Ben attım.
Hadi hadi hadi. Hadi. Usta ben arkasını patlatıyorum.
Şimdi.
Bak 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 nasıl yatıyorlar.
Dur hemen patlatma.
Tamam tamam. Şunlara bakalım ilk. Elinde bir şey kalmasın. Ne yapıyorlar bunlar? Konuşmalarını dinleyelim.
Öncelikle T N T, öncelikle T N T'leri koyalım, patladı.
Ne konuşuyorlar acaba?
Aa patlayacak.
Hayır.
Koş koş kardeşim.
Kardeşim ne oluyor?
Kardeşim. Ne oldu?
Ha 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 ha.
Usta bizim köyüne gitti.
Kardeşim kaç, geliyorlar.
Ben dalacağım.
Ben de kardeşim buldum. Neredeler?
Bilmiyorum.
Usta gözükme usta.
Neredeler bunlar?
Bekle. Kardeşim geliyorum.
Kardeşim sana bak.
Öleceksiniz. Öleceksiniz.
Siz kime dalıyorsunuz lan? Siz kime dalıyorsunuz oğlum?
Size. Size.
Adamsanız yok.
Öldük.
Evet.
Öldüler usta.
Kötü ikili amaçlarına ulaşmışlardı.
Ben de öldüm.
Böyle kötü bitmeyecekti hikaye. Devamı gelecek.
Aa, çıkacağım buradan. Ben yaşıyorum, ölü değilim. Kardeşim gel şuraya.
Kardeşim geldim. Kanka sana bir şey attım.
Biz yaşıyoruz. Hadi kanka al şunu ve intikamımızı alalım.
Kanka sana başka çubuk attım. Onu kullan.
Al, gördün mü abi?
Tamam hadi intikamımızı alalım.
Hadi gidelim onların yanına.
Neredeler?
Nerede bunların evleri acaba?
Gel ben biliyorum.
Abi seni görmek de çok zor. İkimiz de görünmeziz ya.
Evet çubukları.
Görüyorum, elinde çubuk var ya, çubuklardan geliyor. Hemen bulmamız lazım.
Ben buldum.
Abi bir dakika, seni kaybettim ben o yükseklikte.
Bak.
Crafting table gördüm bir tane. Ha gördüm abi.
Gel. Hah buradalar.
Bak bizi patlattıkları alan. Pisliklerin.
İşte burada bir yerde.
Usta.
Gel buldum.
Efendim.
Bunları nasıl öldürdük ya?
Çok iyiydi ya. Bir bomba patlattı.
Ama hak ettiler ha.
Herkes öldü. Hepsi öldü böyle. Çok sardı.
Vallahi billahi ya. Eziklere bak. Bizi bombayla patlatacaklar. Düşünsene. Lan!
Aa!
Usta ne oluyor?
Kaçtım. Kaçtım.
Usta! Usta kaç!
Oğlum ben kaçtım. Ben kaçtım.
Hiç de demeyeceğim ha.
Usta ne oluyor?
Kaç.
Demeyeceğim usta kaç.
Ben kaçtım ki.
Kaçma lan pislik. Sen beni öldürmüştün değil mi? Sen oradan arkadan minnacık kambur sesine beni öldürmüştün değil mi?
Aa!
Geber pislik. Diğer diğeri nerede?
İyi evet evet.
Geberin. Pislikler.
Sen beni görüyor musun?
Onun gücü, o, o canavarın gücüyle ışınlanma yeteneğine sahip oldum.
Pislikler. Evet.
Sen görürsün pislik.
İyi şimdi ne?
Pislikler.
Neredesin?
Hepinizi patlatacağım.
Şimdi. Hayır. Benim senin tarafından değil. Amcaoğlum tarafından.
Hepinizi patlatacağım.
Koş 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 koş. Manyak karaksızsın ya.
Seni öldüreceğim ben.
Sen bana vurursan mübareksin. Sen bana vurursan mübareksin.
Neredesin lan?
Oğlum. Manyaklar.
Bu hikayede böyleydi. Gördünüz, bir büyücü iki iki çocuğa sataştı. Belki boyları ya da güçleri eşit değildi. Fakat intikamlarını aldılar. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.